Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte aslında merhaba. <sighs> Sizinle birlikte bugün miniş açılışım, oynayışım, vlog çekeceğim normalde. Şimdi ilk başta babamla biz Agora'ya gittik. Sonra bir şeyler aldık. Ben de miniş aldım. Kanalı açıyorum diye. Sonra da ben az önce bu videoyu çekecektim. Ama ablam abone olmak istedi yeniyim diye. Onun için videoyu kapattım. Şimdi ben videodayken bunun yarısını kesmiştim. Kesmeye devam edelim. Abi çok zor kesiliyor ama. Yıkmam lazım. Çıkartırım aslında. Herhalde. Abi çok ses oluyor. Çıkıyor. Derken koptu. Neyse biz açalım. Açmaya devam edelim. Anne önünü falan da kesiyorum, tamam mı? Abi ya bu çok zor kesiliyor. Anne yardım eder misin? <laughs> Açamadım. Açamadım ki. Ablam gelmiyor ki. Neyse ben hallederim. Abi kuzenim su nasıl açıyor da ben açamam. Bunda kanal var. Aşağıya yani söyleyeyim. LPS Böcük TV izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Zaten o sadece vlog yani hiç vlog çekmiyor. Ben böyle değişik değişik videolarda çekeceğim. Abi çok zor kesiliyor ki açamadım. Bu kadar oluyor. Ben bunu çıkartabilir miyim ki? Çıkartırım bence. Heh, çıkartıyorum. Çıktı. <gasps> İçinden kart da çıkıyordu. Hatırladım. Bir kuruş çıktı. <laughs> Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şundan bende var. Ama burası pembe değil. Şundan bende var. Başka var mı bende? Bende bir de şunun benzeri var. <gasps> Teneke bu çıktı. Bu var zaten. Arkalarında. Ya hayır yapmayın lütfen. Şu minişlere. Ne şey yapıyorsunuz anlamıyorum abi. Kesmem lazım. Kestim. Kestim. İlki böyle. İşte. Şunu da şimdi çıkartabiliriz. Arkasında çünkü ip yok. Bunu da çıkarttım balina. Şu eşyalar. Aa! Bunu dikkatli çıkartalım. Kırıldı mı? Kanka kırıldı kesin. Dur. Kırılmamış. Bak, pizza ne alaka? Pizza ne alaka? Karpuz bile var abi. Nerede lan? Anne! Bir gelir misin? Acil. Benim bir tane karpuz şeyim vardı. Çıkardığımda havaya uçtu.
Bu mu?
Pizo. Abi kaybolmuş olamaz.
Çekil bakalım oğlum. Nereye fırladı?
Bilmem.
Çok mu küçüktü?
Şu kadar. Buradan çıkarttım. Çıkartırken böyle yaptığımda fırladı.
Yatağın üstündeki olabilir mi?
Ha, buradaymış. Para çıktı. Abi ben parayı ne yapayım? Bak, bu sefer şöyle yapacağım. Abi annemin gözleri çok iyi ya. Onu öyle yıktım, çıkartamadım çünkü. Çıksana. Sarı bal ay sarı. Abi bunlar ne?
Sarı balık.
Sarı balık gölde. Şunun arkasındaki şeyleri ben sevmiyorum ki. Ama ben çıkartabiliyorum. Sen ver. Çıkartma. Bunu bunun içine koyalım. Yani ben çıkartabilirim ama.
Ay pardon, tamam. Bunu ben dışarı atabilir miyim?
Atamazsın. Bunu da açar mısın?
<laughs> Hani açabilirdim. Yeni kanalım bu arada hayırlı olsun.
Ben zaten şey yaptım. Açılış.
Hala çekiyor musun?
He? Ya ben en çok şu pandadan istiyordum. İçinde çöp varmış. Ben bunları da atma tamam mı? Ben de hiçbirisi yok ki.
Onun serisini yaparsın.
Serisini yaparım da. Bu kadar miniş nereden? En çok ben şu pandayı istiyorum anne. Bir de şunu. Bak ben de bundan var. Ama gövdesi mavi değil. Ay pembe mi ne? Ben de şundan var. Ben de şundan var. Bak yeni açtım.
Yarabbim şükür ya.
Çok yaşa.
Hep birlikte bebeğim.
Ben de şundan var.
İşaretleyelim o kutucukları.
Bundan var.
Kalem var mı?
Bundan var.
Tükenmez kalem.
Tükenmez kalem yok. Evet tamam. Kalemimi aldım geldim. Şu var. Şu var. Kim ondan var mı? Şu var. Bundan var. Başka.
Başka yok. Başka yok. Dur öne de bakalım. Ben bakayım. Hani şunlara benzer bir şeylerim de var. İşaretleyeyim mi onları?
Renkleri farklı galiba, değil mi?
Hı hı. Ama yine de işaretleyeyim çünkü benziyorlar. Aynısı ama renkleri var. Dur anne.
Tamam, her neyse onu sonra yaparız istersen. Sen bunu atıyorum ben.
Dur. Hı. Atma.
Bunu.
Atma.
Bunu ne yapacaksın?
Atma.
Berincim bunu ne yapacaksın?
Anne atma ya yine de. Belki ihtiyacım olur.
Hayır, bu çöp.
Biliyorum çöp olduğunu, belki ihtiyacım olur. Ben şu balonu. Tamam. Şu kalemi bırakayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim ödevim bitmemişti. Sonra hafta sonu. Ben de gezmeye gideyim dedim. Babam da nöbetçiymiş o sırada. Beni eve bıraktı. Benim de hala ödevim bitmedi. Hayır, bak size bir şey söyleyeceğim. Niye şu teleskopu koyuyorsunuz? Sanki böyle bakacağız. Kimin boynuna asacağız ki bilmiyoruz. Şu olur mu? Ya bunların kafası nasıl sığmıyor abi? Hadi böyle oluyor. Ay, ay. Abi bu köpek maması mı fındık mı anlamadım. Şimdi size bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu hayvanlar balık, bir şey bir şey adını unuttum. Böyle pelikan mı kuş mu? Ne? Bir tane de güvercin gibi bir şeyimiz var. Şimdi abi bunlardan hangisi pizza yiyecek? Bu işte benim şeyim, teorim. Abi niye karpuz koydunuz? Kim yiyecek? Niye yiyecek koydunuz? Neyse ben şunları yerleştireyim. Minişlerime ekleyeceğim. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu kapatacağım. Sonra devam edeceğiz. Şöyle. Chapter 2 yapayım hatta. Olur mu? Bye bye arkadaşlar. Şimdi chapter 2'de görüşürüz.